Arkadaşlar Antalya'dan çıkalı 20 kilometre oldu. 90 kilometre var. Davraz'ı görüyorum şu an.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never
Arkadaşlar karşıda şöyle baktınız mıydı? Eğirdir Gölü var. Göl manzaralı kayak yapıyorsunuz.
Hayırlı olsun. Abi gel istersen.
Ara boşluklar var.
Abi gözlük düştü. Sana emanet abi. Olur abi ya. Da gerek yok abi. Alırım ya.
Güzel. Kask kamerasını birazcık yanlış yapıştırmışım. Kaydıramıyorum da. Görüntü hep yere bakıyor olabilir. Teşekkürler.
Arkadaşlar saat 5'e geldi. Kayak merkezi boşalmak üzere. Normalde Sirena Davraz'da kalmak istiyordum. Geceliği 3500 liraymış. Yani sabah erkenden çıkacağım için hiçbir anlamı yok. Arkada uygulama oteli var. O da 2500 liraymış. Sabah akşam yemeği dahil. Burada 3 öğün yemek veriyorlar. Öğle yemeği de var. Ben şimdi Isparta'ya ineceğim. Bakalım Isparta'da kaç paraya kalabileceğiz. Yani buradan daha uygun olacağından eminim. Haydi inelim aşağıya. Arabamız var, imkanımız var. Bu kadar para vermeye gerek yok. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani illa burada kalmak zorunda değilsiniz. Otel güzel, havuzlu mavuzlu, hamamlı, saunalı ama şu an gerek yok. Çok da yoruldum. Zaten bir otele yerleşebilsem bir duş alıp hemen yatacağım yani neredeyse. Bir akşam yemeği, ondan sonra yatacağız. Neyse buradan ayrılıyorum şimdi. Aşağıda görüşürüz. Haydi Isparta'ya. 26 kilometre. Arkadaşlar geceyi burada Akkoç Otel'de geçirdim. İnanılmaz bir fiyatı vardı. Bir gece kahvaltı dahil 180 TL'ye kaldım. Bedavadan biraz ucuz. Kahvaltımı da yaptım. O da fena değildi. Şimdi devam ediyorum. Kayak merkezine çıkacağım yine. Bugün Davraz'da ikinci günümüz olacak. Motor da fena değilmiş ha. Böyle gül ürünleri satan dükkanlar Isparta'da çok. Çünkü Isparta gülüyle meşhur. Onun için böyle şeyleri her yerde bulabiliyorsunuz. Karşı tarafta da var.
Açıyı bozuyorsan ben çekemem.
Görüntüyü bozuyorsam çekileyim diyor. Daha fazla çekiyorum seni ama. Yüzü de gözükmüyor. Sorun yok. İzin almama gerek yok. O güzel bir anıt dikmişler buraya. Alparslan 1029-1072. Arkadaşlar bu bölge Kafeler Caddesi diye geçiyor. Isparta'nın gençliğinin takıldığı bölge. Tabii sadece Ispartalı değil. Çok sayıda öğrenci var burada. Onlar da buralara takılıyorlar. Akşamları buralar full. Isparta hem gülüyle meşhur hem de neyle meşhur? Tabii ki halısıyla meşhur. Dokuma halıcılığı çok yaygın burada. Böyle kendinize özel küçük minyatür halılar da yaptırabiliyorsunuz. Burada bir halıcı dükkanı var. Tezgahı var sanki. Bunlar çok, çok meşhur burada. Ha, fiyatları da var üzerinde. Küçükler 40 TL'den başlıyor. En pahalısı 150 TL. Bambu dokuma kilimmiş.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Kolay gelsin. Yani daha büyükleri var burada. 250 TL. 2'ye 3. Haydi biz arabamızı alalım. Ondan sonra Davraz'a dönelim. Kolay gelsin.
Orada arabayı indirdi gitti.
Kolay gelsin.
Bakalım kaç para ücret ödeyeceğiz. 24 saattir buradaki parktayız. Abi, teşekkürler. 20 TL. 24 saat park. Bedavadan biraz ucuz. Arkadaşlar Davraz'da ikinci gün. Bugün bir tık kalabalık. Tabii salı günü, iş günü. Bu kadar olması bile iyi. Şimdi çıkıyoruz yukarıya. Haydi.
Buyurun beyefendi. Gelmeyi de kapatalım beyefendi rüzgardan dolayı.
Teşekkürler. Bu taraflarda bir şey yok. Dağın arka tarafından gelen bulutlar, sisler orada takılı kalıyor. Onun için de zaten burada sezon çok uzun sürüyor. 4. ayın sonuna kadar kayak yapabiliyorsunuz burada. Arkadaşlar görüntüye bir bakın ya. Kum fırtınası değil, kar fırtınası var. Ne kadar güzel gözüküyor. Çöllerde olur böyle. Aynısından burada da var. Vay. Güneşte bir çıkacağım bir çıkmayacağım diyor. Ama manzara müthiş.
Arkadaşlar fırtına fırtına. Fırtına biraz gelir. Kasırga var. Ama biraz dindi. Birazcık rahatladı. Teleferikte börek yiyen çılgın Türk. Patatesli gibi. Ama güzel. Pişeceği.
Oh, açamıyorum. Adı görünmüyor değil mi? Boşuna reklam yapmayalım. Stop yapalım. Evet arkadaşlar. Birinci bölümde burada çorba içmiştik. Kahvaltı yapmıştık. Bugün Isparta'dan Antalya'ya gidiyorum. 70. kilometredeyim. Yani Antalya'ya 50 kilometre kaldı. Burada Dostlar Restoran'da bunu size mutlaka göstermek istiyorum. Kiremitte alabalık yiyeceğiz. Daha önce de söyledim. Buradan geçerken hiçbir zaman vazgeçemediğim bir lezzet. Onu size de göstermek istiyorum. Haydi girelim. Kiremitte alabalık nasıl oluyormuş size göstereyim. Haydi girelim. Bunlardan birisini yiyeceğiz şimdi. Sen alabilir misin? Arkadaşlar siparişi verdik. Gelmesini bekliyoruz. Az ezogelin sipariş verdim. Şimdi onu yiyorum. Ondan sonra balık gelecek. Haydi bismillah.
Daha burada bölüm varmışmış işte. Şuraya basacak şöyle, tamam.
Arkadaşlar çorbayı bitirdim. Şu an kiremitte balığın gelmesini bekliyorum ama az sonra gelince göreceksiniz. Tabağınız geldiğinde nasıl cızır cızır ediyor. Onu yaşamak lazım. Anlatmak yetmez. Az sonra siz de yaşayın diye göstereceğim. Arkadaşlar alabalık geliyor.
Abicim buradaki barajın adı neydi ya?
Burası Karacaören Barajı abi.
Karacaören Barajı. Oldu. Teşekkürler.
İçecek bir isteğiniz var mı? Kola, fanta, kahve.
Kola alayım.
Bir tane kola.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle fokurdayarak geliyor. Ama kameramız bozuldu. Geriden yapalım. Böyle limonlu sıkıyorsunuz. Arkadaşlar bu lezzeti mutlaka tadın derim. Antalya'dan Isparta'ya giderken 50. kilometrede. Dostlar Restoran. Mutlaka uğramadan geçmeyin. Bu lezzet anlatılmaz, yaşanır. Buharlanmadan yaklaştırayım şöyle. Evet arkadaşlarım, bana afiyet olsun. Şöyle çekelim. Isparta'dan da Antalya'ya gidiyorsanız 70. kilometrede. Isparta'dan çıktıktan sonra 70 kilometre sonra Dostlar Restoran diye uğrayabilirsiniz. Karacaören Barajı'nın kenarında hemen. Arkası Baraj Gölü. Ben biraz tuzlu sevdiğim için fazla da tuz tüketmeyin. Sağlığa zararlı. Bana afiyet olsun. Sonra devam ederiz. Zaten bir tane alayım. Sizin için. Hakkınızı helal edin bu arada. Ya inanılmaz yani. Bir alabalığın bu kadar lezzetli olacağını hiçbir yerde hiçbir zaman tahmin etmezdim yani. Ama burada muhteşem. Herkese tavsiye ediyorum. Eğer yolunuz buraya düşerse, yani Isparta Antalya arasında yolculuk yaparsanız mutlaka buraya uğrayın. Arkadaşlar tabağımda ne varsa sildim süpürdüm.
Başka bir isteğiniz var mı? Çay, fanta.
Yok sağ ol abicim, hemen çıkacağım. Her şeyi sildim süpürdüm. Derilerini dahi yedim. Vallahi çok güzeldi. Herkese tavsiye ediyorum. Buradan geçerseniz burayı es geçmeyin. Pişman olursunuz. Vallahi parasını da vereceğim. Onu da göreceğiz şimdi kaç para ödeyeceğim. Yani reklamını yapmıyorum buranın. Sevdiğim için reklamını yapıyorum.
Hadi çıkıyoruz. Valla yine her zamanki gibi Kiremitte alabalık muhteşem. Aman. Oldu abicim, hayırlı akşamlar. Hemen şey alacağım. Oldu, teşekkürler, hayırlı akşamlar. Çok sağ olun. Bakalım ne ödeyeceğiz.
Buyur abi.
İyi akşamlar abi. Buyur.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Sağ ol, teşekkürler.
Abi bir saç kavurma. Balık.
Balık.
Bir az çorba.
Evet, bir de kola var.
Bir kola.
Hı hı.
Su var mı abi?
Yok.
Tamam. 145 lira.
Buyur abiciğim. Abicim şu an kamerayı size doğru tutuyorum.
Evet.
Sizin dükkan reklamını yaptım.
Evet.
İsterseniz YouTube kanalından da bakabilirsiniz de sonradan istiyorsanız.
YouTube kanalı.
Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1,5 kiremitte alabalığa, az çorbaya, bir de kolaya 145 lira verdim. Çok abartılı, fahiş bir fiyatı yok. Buraya mutlaka uğrayın. Çok şirin ve güzel bir restoran. Haydi ben devam ediyorum. Gel. Gel. Ulan tam yiyecek var aslında size ya arabada. Vaktim olsaydı da dursaydım. Haydi devam ediyoruz artık. Antalya. Merhaba arkadaşlar, Gurbet Yolları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün neredeyim? Bugün Antalya Kepez'de ikinci el bit pazarındayım. Türkiye'ye gelip de bit pazarına gitmemek olmazdı. Bugün de ikinci el bit pazarına gezeceğiz. Haydi videoyu beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar Türkiye'deyiz, Antalya'dayız. Bit pazarındayız. Sadece Almanya'da olmuyor bit pazarı. Bit pazarı bir yaşam kültürü. Bakalım burada konuşabileceğimiz insanlar var mı? Veya çekinecekler mi? Neyse hadi başlayalım hemen.